Biz sizlerle oyuncular evet başlıyoruz.
Sonra
Evet, burada misafirler var. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Evet, ilk defa oynuyorum yeni günüm. Evet, açılıyor. Ha abi demiş.
Geç.
Red Bull oyna demiş.
Geç.
Vallahi. Ha abi demiş. Red Bull oyna demiş.
Ver.
Ben de oynuyorum. Babam gelir burada. Çok basit şu an. En basit bölümler ama zorlanacak. Yani en basit bölüm bu değil. Zorlaşıyor gide gide işte. Ee, en zoru karanlık ma ee, arkadaşlar unuttum adını ya.
Ben yüzleyeyim.
Karanlık mağaralar. Evet, zor birazcık, çok zor.
Hayır.
Dikenler falan öyle bir şeydir falan. Ne bileyim. Ne bileyim işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şuradan zıplayalım. Sesim açıktır umarım. Dur bakalım. Hemen şuradan. Evet arkadaşlar açıkmış. Kamerayı da açayım.
Hı.
Evet arkadaşlar. Ana yeni döndüm. Evet arkadaşlar.
Yes.
Evet. Bir dakika.
Yok öldü. Yoksa kendini yesene.
Evet arkadaşlar. Evet. Ya yeni döndüm ya. Evet arkadaşlar şunu şöyle hop en basit bölümü. Aa, kara geldi. Eyvah arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, oturamadım tam. Karnım ağrıyor birazcık, neyse. Evet arkadaşlar. Birazcık karnım ağrıyor. Evet, zıplayalım. Kanalıma abone olun. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu zor zor çekiyorum. İlk defa çektim aslında zor. Yakında P U B G'de çekebilirim. Free Fire, silah oyunu. Silah oyunu şeyden yapacağım. Silah oyunu şeyden yapacağım. Bilgisayardan yapacağım. Evet. Şunu zıplatalım. Evet arkadaşlar. Hadi. Hadi çıkabilirsin. Hadi. Evet arkadaşlar çıktı. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi şurayı zıplayabilirsek tabii. Ay! Baba arkadaşlar. Arkadaşlar. Sesini kıs. Evet şöyle zıpladık mı? Evet arkadaşlar. Çok iyi bir şey oldu şimdi. Ama zıplayamıyoruz. Yeniden yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Sayı. Bence.
Evet arkadaşlar. E bakalım domates alabileceğiz mi? Domates, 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 domates,
Ya dur. Bunu yapmayacağım.
domates, domates. Evet domates arkadaşlar. Domates almamız gerek. Domates alacağım. <clears throat> Ondan sarıyı, kırmızıyı, <clears throat> siyah aldık. Silah <clears throat> ne saçmalıyorum ben. Arkadaşlar bu şöyle gitsin. Dur gitmedi arkadaşlar. Evet arkadaşlar gidiyor. Öl. Şimdi arkadaşlar. İşte şimdi başladı oyunumuz. Evet. Hadi. Arkadaşlar burada kaldık. Arkadaşlar öl ölmeyin lütfen. Evet. Evet.
Kim dedi lan onu? Muhammed Hoca. Boş, koltuk boş.
Evet arkadaşlar.
Anlamadım.
Bugünkü videomuz bitmeyecek. Çok uzun sürecek. Bu bölümü bitirince e, yok arkadaşlar ya ama hile oldu. Şimdi orada bir ekran gözüktüğü için arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Lütfen. Lütfen arkadaşlar unutmayın abone olmayı. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Evet. Zıpla adamım be. Şuradan düşmesek iyi olacak. Evet düşmedik.
Bilmem mekanı siyah bence. Baba. Baba mekanı siyah.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Evet abone olmayı unutmayın. Linke tıklamayı unutmayın. Oturum tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar zil tuşuna da basmayı unutmayın. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Arkadaşlar bir dakika. Kapatacağım ama arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Lütfen. Bu videoyu zor zor çektim. İsterseniz hatta biraz daha oynayacağım diyorum. Süre var. <clears throat> Evet arkadaşlar görüşürüz ve bay bay. Abone olmayı unutmayın ve bay bay.